NURANİ'yi böyle bil. Yaradan kılmış kabile, hep özendim ben Habil'e. Sordum meşhur bir tabibe, dedi ram ol sen Habibe. Soyumla asla övünmem, İslam'dan başka giyinmem. Atamı sevmez değilim, Rab'den gayrisine eğilmem. Nice Türk var şu alemde, şişe taşır hep elinde. Nice de gördüm çok zenci, zikir gül açar dilinde. Var soyunu bilip tanı, tamir et hatalı yanı. Firavun da soylu biri, boğularak verdi canı. Nurani can inkar etmez, körü körüne hiç gitmez. Soyunu tutar, sever ama haktan başka dava gütmez.